Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle yeni bir çalışma yapacağız. Reçine sanatı ile alakalı. Umarım beğenirsiniz. Renklerimiz biraz koyu oldu ama bakalım dağılınca ortaya nasıl bir sonuç çıkacak. Gördüğünüz gibi hücrelerimiz oluşmaya başladı. Reçine sanatında en önemli detaylardan bir tanesi hücre elde edebilmek ve hücrelerin homojen bir şekilde yayılmış olması. Umarım videomu izlerken sıkılmazsınız. Biraz uzun olacak ama bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Son anda karar verdim böyle bir video çekmeye. Çok da hazırlık yapmadım. Şimdi bir elimde telefonu tutarken diğer elimle işlemleri yapmak oldukça zor. Yakında çekimlerimi bir tripodla yapacağım. Şu an yavaş yavaş yayılmaya başladı reçinelerimiz. Hücrelerimizde reçinemiz yayıldıkça daha da büyülüyor. Isı tabancası hem hücrelerin yoğunluğunu artırmak hem de yüzeye çıkan hava kabarcıklarını yok etmek için. Şimdilik burada videomu sonlandırıp kalan işlemlerimi tamamlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olarak kanalımıza destek olursanız sevinirim. Keyifli seyirler diliyorum.